dört Murad'ın hikayesi, Osmanlı tarihinin en çalkantılı dönemlerinden birinde doğan bir çocuğun, kudretli bir hükümdara dönüşmesinin destanıdır. Onun yaşamı, hem saray entrikaları hem de savaş meydanlarıyla örülmüş bir iktidar yolculuğudur. Avrupa Kalesi tahta çıkışı, bir çocuğun omuzlarına yüklenen imparatorluk. Doğumu, yirmi yedi Temmuz bin altı yüz on iki, Topkapı Sarayı'nda dünyaya geldi. Babası Sultan Ahmet, annesi Kösem Sultan'dı. Tahta çıkışı, henüz on bir yaşındayken, akli dengesi bozuk amcası, Mustafa'nın yerine tahta geçirildi, bin altı yüz yirmi üç. Bu karar, sarayda yaşanan büyük kargaşaların ve genç Osman'ın öldürülmesinin ardından alındı. İlk yıllar, devlet yönetimi, annesi Kösem Sultan'ın elindeydi. dört Murad, uzun süre gölgede kaldı. Çarpaz kılıçlar saltanatın sertleşmesi, otoritenin demir yumruğu. Kardeş katli, devletin bekası için üç kardeşini öldürttü. Onun sert mizacının ve kararlılığının bir göstergesiydi. İsyanlar ve içki yasağı, İstanbul'daki başıbozukluğu bastırmak için kahvehaneleri yıktırdı, tütün ve içkiyi yasakladı. Bu yasağa uymayanlar idam edildi. Yasaklar, devlet otoritesini yeniden tesis etme çabasıydı. Ulema sınıfına müdahale, Kadı ve Şeyhülislam gibi yüksek din adamlarını bile idam ettirdi. Osmanlı'da alışılmadık bir durumdu ve onun mutlak otoritesini pekiştirdi. Yay ve ok zaferler ve seferler, Bağdat Fatihi. Bağdat Seferi, bin altı yüz otuz sekiz Üzgün Yüz Safevilere karşı düzenlediği seferle Bağdat'ı Osmanlı topraklarına kattı. Bu zafer ona Bağdat Fatihi unvanını kazandırdı. Kafkasya'nın paylaşımı, bu savaşın sonucunda Türkiye-İran-Irak sınırlarının temelleri atıldı. Mum ölümü ve mirası. Vefatı, sekiz Şubat bin altı yüz kırkta, henüz yirmi yedi yaşındayken hayatını kaybetti. Defni, Sultanahmet Camii'ne defnedildi. Mirası, dört. Murad, Osmanlı'nın çözülmeye yüz tuttuğu bir dönemde otoriteyi yeniden tesis eden, sert ama kararlı bir lider olarak hatırlanır.